NASA'nın son uzay mekiği Atlantis'in 4 astronotu İzmir'deki uzay kampını ziyaret etti. Amerikalı astronotlar uzayda geçirdikleri 13 günde yaşadıklarını kamptaki öğrencilerle paylaştı.
5. All three engines and
Uzayda tam 13 gün geçirdiler, deneyimlerini İzmirli uzay meraklısı öğrencilerle paylaştılar. Christopher Ferguson, pilot Douglas Hurley, Sandra Magnus ve Rex Walheim. 4 astronot İzmir'deki uzay kampındaydı. Öğrencilerin en çok merak ettiği konuysa astronotların UFO görüp görmediğiydi.
Uzayda bizim dışımızda zeki yaşam olabilir ama görmedik.
Merak edilen sorular arasında uzaydan dünyanın nasıl göründüğü de vardı. Astronotlar bu soruyu muhteşem olarak yanıtladı. Astronotların bir sonraki hedefi Mars'a gitmek.
lift off, the final liftoff of it.
Uzay mekiği programının bitmesi üzüntü verici. Ancak bundan sonraki görevlere devam etmek için örneğin Mars'a gitmek hedeflerden biri, mevcut programı sonlandırıp daha yüksek kaliteye sahip, daha teknolojik araçları geliştirebilmek için mevcut görevleri sonlandırmak gerekiyordu.
America will continue.
NASA uzay mekiği programını sonlandırarak uzaya çıkma işini özel sektöre bıraktı. 4 firma uzaya gitme konusunda çalışma yapıyor. Artık NASA astronotları da uzaya özel şirketlerin sağladığı araçlarla ya da bilet alarak gidecek.